Vallahi istediğimiz sonuçtu.
Hayırlısı oldu, iyisi oldu. Maraş için en güzeli oldu.
İkinci turda sonuçlanan tarihi seçimlerde oylarını kullanmak üzere sandık başına giden vatandaşlar tercihini yaptı. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı geçici sonuçlara göre %52,16 oyla Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı oldu.
Yani nasıl diyeyim, hani ülkeye şimdi belli bir iktidarımız var zaten. Hani 20 yıldan beri devam eden bir süreç var. Şimdi yeni bir şey gelir mesela, hani düzen oturtturamazlar falan. O yüzden hani bence hala aynı iktidarın kalması daha iyi oldu.
Zaten hak edene hakkını verilmiştir. Hak edene hakkını verilmiştir. Bunun iyisini varsa yürek ardından. Yani her şey Allah'a şükür iyi. Bir sorun yoktur.
Dünyanın lideri geldi. Ne düşünecek? Yapacak bir şey yok. Ne düşünecek başta kızım? Ötekiler he belli işte ne oldu, nereye geldi belli ötekilerim. Benim yaşım 65, daha Türkiye böyle lider gelmedi daha. Benim 3 tane oğlum var, onlara baş gelemiyorum ben ki. Diyor ki adam Türkiye'ye değil dünyaya baş geliyor. Allah razı olsun bu adamdan. Bu Allah'a da başımızda eksik etmesin bu adamı. Bizim ömrümüzün nasibini ömrünün üstüne koysun.
Erdoğan'a en çok oy veren iller arasında yer alan Kahramanmaraşlı vatandaşlar sonuçları nasıl değerlendirdi? Aksu Haber ekibi olarak sizler için sorduk.
Biz zaten güven bekliyorduk. Güven de ancak hükümetimiz verdi, Erdoğan verdi. Başka yapacak bir şey yok, söyleyecek bir şey de yok. Şu an bizim tek isteğimiz güven. Güven de ancak Tayyip Erdoğan verdi. Ona güvendik, inandık. Hayırlısı olsun, yapacak başka bir şeyimiz yok. Diyecek bir şey de yok.
Milletimiz için çok iyi bir şey oldu. Yüzümüze kalkanlar depremden dolayı başımıza kalkanlara ders oldu. Bence çok iyi oldu.
Taraf tuttuğumuz yer kazandı. Diğer tarafın zaten Kandil'i desteklemesi başlı başına bir hataydı.
Ya
Öyle.
Teşekkür ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aynen. Bizim tarafımız kazandı.
Memleketimize yakışır, Kahramanmaraş'ımıza yakışır bir seçim oldu. Maraş'ımızdan onur duyuyoruz, Kahramanmaraş'tan. İyi oldu yani. Çok memnunuz biz.
Vallahi hayırlısını düşünüyorum. Ne düşüneceğim? Kim kazandıysa hayırlı olsun.
Millet hakkına iyi düşünüyorum. Neden dersen, yani Allah'ını biliyor, yani yanını yönünü biliyor, bahi. Biz zaten oyumuzu ona attık. Yani hayırlısı olsun diyeyim, iyi oldu diyeyim.
Doğru adamla doğru yola devam.